Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayat ekmek e, pizzası hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi bayat ekmeklerim var, irili ufaklı. Ekmeklerimizi israf etmeden güzel tarifler hazırlayabiliriz. E, ekmeklerimizi gelişi güzel ufak ufak doğruyoruz. Elinizde de ufalabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ekmeklerimizi doğrayıp yoğuracağımız kaba alalım. Bütün ekmeklerimi doğrayıp bir kenara alıyorum. Ve üç tane yumurtamın üzerine hafif biraz tuz koyup çırpmaya başlıyorum. Ve içerisine bir çay kaşığı pul biber ve kekik koyacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir su bardağı sütüm var, onu da ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. En son yarım su bardağından birazcık daha az sıvı yağ da koyup hazır olan harcımı ekmeklerimin üzerine koyuyorum. Ve bu şekilde ekmeklerimin her tarafı ıslanacak şekilde karıştırıyorum. Fırın kabımızın altına güzelce yağımızı sürüyoruz. Ekmeklerimizi fırın kabımızı koyup her tarafı eşit bir şekilde ekmeğimizi yayıyoruz. Hazır olan ekmeğimizi bir kenara alıyoruz. Şimdi üzerine de koymak için e, sosis ve sucuğum var. E, evde hangi malzemeler varsa e, kullanabilirsiniz. Bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Biraz da kaşar peynir var, onu da doğruyorum. Dilerseniz e, rendeleyebilirsiniz.
Birkaç tane çeri domatesim var. Onları da doğruyorum. Ve şimdi pizzamızı yapmaya geçebiliriz. Ekmeğim hazır ve şimdi evet arkadaşlar burada e, salçayı zeytinyağıyla açıp ekmeğin üzerine sürdüm. E, videoyu çekmeyi unuttum arkadaşlar. Dediğim gibi e, salçanızı hafif zeytinyağı veya sıvı yağ ile açıp ekmeğinizin üzerine e, sürün ve bu şekilde e, malzemelerinizi güzel bir şekilde e, yayın ve iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi dakikada e, pizzanız hazır olacak. Ekmek olduğu için herhangi bir hamur e, kalmıyor arkadaşlar. E, mutlaka deneyin e, ve kesinlikle tadına garanti verebileceğim bir tarif. Pizzam hazır arkadaşlar. Şimdi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, e, pizzam hazır. E, oldukça lezzetli ve çok güzel görünüyor. Buraya kadar videomu izlediyseniz arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bildirim sesini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde dilimlerini ayırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.